Türkiye son yılların en sıcak günlerini yaşıyor. Aşırı sıcak hava özellikle susuzluğa, bayılmaya ve hatta sıcak çarpmasına neden olabiliyor. Konuyla ilgili Aksu Haber açıklamalarda bulunan Özel Markasi Hastanesi Dahiliye Uzmanı Doktor Mehmet Şenel, güneş çarpması hakkında bilgiler vererek dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsetti.
Sıcak çarpması insan vücudunun sıcaklığı kontrol edemeyecek kadar termoregülasyon merkezinin bozulmasıyla ortaya çıkan bir durum. Bu genellikle çok sıcak havalarda veya çok nemli ve sıcak havalarda ortaya çıkar. Sıcak havalarda uzun süre kalınması veya nemli sıcak havalarda efor yapılması bu riski ortaya çıkartır. Sıcak çarpması olduğunda kişilerin en çok etkilenen kısmı genellikle beyin olmaktadır. Yani kas, kalp, akciğer ve karaciğer üzerinde sıcağın müthiş etkileri vardır. Termoregülasyon merkezi bozulduğunda vücut ısıyı buharlaştırarak uzaklaştıramayacağı için vücut ısısı yaklaşık 40 derecenin üzerine çıkmakta. Genellikle bunu rektal ölçümlerde daha net olarak görmekteyiz. Vücut normal kendisini savunma mekanizması olarak sıcak arttığında kan damarlarını genişleterek deriye giden damarları açar ve buraya sıvı ve normal kan dolaşımı arttıkça terleme başlar. Terleme vücutta buharlaşırken vücut ısısını alır ve vücut ısısını kontrol altına alır. Yüksek sıcaklarda bu merkez, termoregülasyon merkezi bozulduğunda bu terleme olayı ortaya gelmemektedir. Bundan dolayı da kişide halsizlik, yorgunluk, kırgınlık, çarpıntı, kas krampları, şuur bulanıklığı, çevreye uyumsuzluk, kişiyi tanıyamama ve hatta beyin üzerine çok şiddetli tehlikeli etkileri olmaktadır. Bundan sonuçta ölümcül komaya kadar giden beyin hasarı ortaya çıkmaktadır.
Konuşmasının devamında Doktor Mehmet Şenel, sıcak çarpmasından en çok etkilenen bireyleri sıraladı.
5 yaşın altındaki çocuklar, 65 yaşın üzerindeki yaşlılar, kalp hastaları, böbrek hastaları, akciğer hastaları, psikiyatrik hastalar, kalp ve tansiyon ilacı kullanan hastalar, psikiyatri ilacı kullanan hastalar ve alkol alanlar. Ek olarak da yağlı yiyeceklerle obez olan kişiler bu sıcaklık tehlikesiyle karşı karşıyalar. Bunlar tedbir almak zorundalar. 45 derece ve üzerindeki sıcaklıklarda ne yapabilirler? Saat 10 ile 16 arasında direkt muhatap olmayacaklar. Yani bu şeyden bir tanesi. Sıcak altında efor yapmayacaklar. Bu ikincisi. Mümkün olduğu kadar yani güneşin dik geldiği saatlerde sıcaktan uzak kalacaklar. Giyimlerini kontrol edecekler. Giyimleri genellikle geniş, Geniş gözenekli, havalanmaya müsait ve vücudu sarmayan ve plastik olmayan giyecekler olacak ki buharlaşma sağlanabilsin, vücut ısısı normale gelsin. İkincisi, dışarı çıkacakları zaman veya çıkmak zorundalarsa güneş kremi çıkmadan bir saat önce kullanabilirler. Geniş şapkalar alabilirler veya beyaz renkli şemsiyeler. Bunlar ışığı yansıttığı için güneşten koruyacaklardır. Ve günde en aşağı 2-2,5 litre sıvı alacaklar. Yani bu sıvıyı aldıklarında terleme ile kaybettikleri suyu yerine koyacaklar. Vücudun en büyük az terleme sebeplerinden bir tanesi az sıvı alınması. Bu da ısı çarpmasına yani hipertermiye neden olur. Bu da riski artırır. Bu tip bir şikayetler ortaya geldiğinde, yani halsizlik, yorgunluk, kırgınlık, bulantı, kusma, şuur bulanıklığı gibi şey geldiğinde ilk müdahaleyi çevresindeki yakın kişilerin yapması gerekir. Müdahale yani iki kısma ayırıyoruz. Bir tanesi ilk yakınlarının yapacağı, ikincisi hastaneye nakil. İlk yapacakları şey hemen kişiyi serin ve gölge bir yere çekmek. Mümkün olduğu kadar üzerindeki o kalın giysileri falan çıkartıp soğuk tatbikatı. Normal ideali buzlu havuza yatırmak ama o şu anda mümkün değil gibi gözüküyor. Onun yerine koltuk altlarına, kasıklarına ıslak bezler, buzlu havlular koymak. Serin yerde eğer varsa vücut ıslaklı havlu falan koyduktan sonra vantilatörle termoregülasyonu sağlayıp ısıyı düşürmeye çalışmak. Ama koma, şuur bulanıklığı, çevreyi tanımayamama gibi şikayetler varsa ilk hemen ambulans çağırıp hastayı hastaneye nakletmek gerekir. Yoksa ölümcül koma ve çok kötü sonuçlar ortaya çıkabilir.